Akrabalık temelinde örgütlenmiş bütün toplumlarda e, itham ediyor. Erkekler de şey yapsın. Kadının iffeti ile ailenin şerefi iç içe geçmiştir. Yani erkeğin, erkeği de perişan ediyor bu davranış. Niye biliyor musun? Çünkü ailenizin şerefi, kadınızın, kadınızın, kadının namusu olarak bacısı, e, e, işte bugün nasıl davrandı, okula giderken nasıl derken onun hayatını perişan ediyor. Kadını da bunlar bu, bu, bu kadar erkeğin gözetiminde olan kadını da kadarıyla imam, muhtar ve hanımefendiler var. Bunun özellikle o yüzden belirtilmesi gerekiyor. Ben buradan söylüyorum. Yani yeniden kavramlarını yeniden oluşturmamız lazım. Namus nedir? Onur nedir? Gerçekten namus sadece kadından mı sorulur? Erkek nedir? Kadın nedir? Bunların rolleri niçin böyle tanımlanır? Yeniden tanımlanması mı gerekir şeklinde oturup hepimizin daha adil, daha insancıl geleneklerimize ve dinimize uygun. Çünkü bu bahsettiğim toplumsal düzenin ne geleneklerimizle ne de aslında dinimizle ilgisi yoktur. Kendi uydurduğumuz erkek egemen diyelim, hani çok meşhur tabirle bir toplumun efendim oluşturduğu bir sistemdir. Aslında din ve gelenekler temelinde bu yeniden e, güzel bir şekilde tanzim edilebilir. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Alabilirdi. Ne dedi? Hep erkekler yönetti, kuralları da onlar koydu. Dolayısıyla da biraz önceki gelişmişlik göstergelerinde çok önemli bir şey vardı. Kadınların yönetime katılması. Neden? Bu bakış açısı ancak böyle değişebiliyor. Çok teşekkür ediyorum. Ve en önemli saptama, erkek çocuğu anne doğuruyor. İkize gebe bakın. İkiz çocuğu oluyor. Biri kız biri erkek. Sahada gördüğüm, anne sütü veriyor musun diyorum. Oğlana veriyorum da kıza vermiyorum diyor. Bunu söyleyen anne. Dolayısıyla erkek çocuğu da anne yetiştiriyor, kız çocuğu da anne yetiştiriyor. Önemli olan kadınlarımızın o bilinçte olması ve eşitlikçi. Önce anne eşit davranacak. Valilikten, üniversiteden, başka yerden beklemeden evde önce eşitlik kurulur. O anlamda hocamıza çok teşekkür ediyorum.
Araştırmalara baktığı, bakıldığında bölge kadınının büyük oranda hem erkeği tarafından hem de kadını ve çocuk kendini tanımlayın sorusunu. Fakat bu temelde şunu da vurguluyor. Yani o da daha demokratik bir e, dolayısıyla yani bu böyle tanımlanmış olması aile içerisindeki çocuklarda tek otoriteyi de erkek yapıyor. Bu çalışma hayatında da böyledir. Çok tecrit edilmiş ve bahsettiğim mekanizmalar aracılığıyla da baskı altına alınmış oluyor. Bu da geliyor. Ee,